Merhaba, ben Aşkım. Bugün sizin için ilk YouTube videomu çekiyorum. Kendi kanalım için. Biraz heyecanlıyım. Sizinle Survivor hakkında konuşacağız. Böyle merak ettikleriniz, benim yaşadıklarım, Survivor'a gittiğime pişman olup olmadığım, bunlar hakkında konuşacağız. Sizden gelen de birkaç soru cevaplayacağım. Başlayalım bakalım.
İlk günlerde seni en çok zorlayan şey ne oldu?
Şimdi ben ünlüler takımına mı, gönüllüler takımına mı gideceğimi son gideceğimiz gün toplantıda öğrendim. Ünlüler takımına gideceğimi. Hani ben hep gidersem gönüllüler takımına giderim diye düşünüyordum. Ama ünlüler takımına gittiğim için çok mutluyum. Çünkü tabii birkaç hafta geç gitmenin bazı dezavantajları var. Hani takım iç içe birlik olmaya başlamış oluyor. Sen sonradan katılıyorsun. Dediğim gibi iyi ki ünlüler takımına gitmişim dediğim kısım zaten burada başlıyor. Çünkü ben daha adaya gittim. İlk oyuna deniz parkuruydu hatırlıyorum. Çıktım böyle hepsine çak yaparken orada bile onlardan hani o kadar pozitif enerji aldım ki adaya gittiğimizde sanki ben adaya ilk defa gelmişim gibi değildi. Hemen böyle yerimi gösterdiler. Bak burada yatıyoruz, işte tuvalete bu tarafa gidiyoruz diye bir ormanın içine. Orayı gösterdiler. Hani deniz kenarında çok yani hemen beni kabullendiler, içlerine aldılar. Aycan özellikle hemen böyle hem arkadaş hem abla gibi olduk Aycan'la. Onunla o samimiyeti kurunca zaten daha da rahat oldum. Yani ünlüler takımına gittiğim için o açıdan çok şanslı hissediyorum. Tabii bilemiyorum, gönüllüler takımına gitseydim de belki böyle olacaktı, belki olmayacaktı. Ama iyi ki ünlüler takımına gitmişim. Hem çok güzel insanlar tanıdım hem de takıma adapte olmak, adaya adapte olmak konusunda çok sıkıntı yaşamadım. Kısa sürede adapte olmama yardımcı oldular.
Survivor'ı düşündüğünde sana en çok kazandırdığı şey ne?
Survivor bana aslında en başında çok fazla hayat tecrübesi kattı yani. Ben orada bir sürü ders aldım hayata karşı. Bir sürü şeyin değerini öğrendim. Yani yediğin yemeğin, ailemin, arkadaşlarımın her şeyin değerini orada hani biliyordum. Aslında bilmiyormuşum, bunu fark ettim. Yani benim orada söylediğim bir söz vardı. Değerini bildiğimi sandığım şeylerin değerini aslında bilmiyormuşum diye. Tamamen öyle oldu. Ama onun yanı sıra Survivor benim hayatıma çok güzel arkadaşlıklar kattı. Dostluklar, kardeşlik, abla, abi, Aycan, Sercan, Elif abla, Ersin abi, Mert, Yunus Emre, yani hepsi gerçekten gönüllüler takımı da, yani Yasin'le hani görüşüyoruz sürekli. Gerçekten çok güzel arkadaşlıklar kattı. Ve hani aslında orada bizim birlikte yaşadığımız, hani Aycan'la bu kadar yakın olmamızın sebebi, dediğim gibi orada bizim yaşadıklarımızı şu anki bu hayatta yaşayamazsınız. Orada pissiniz, yerde yatıyorsunuz, açsınız. Hani sadece ikiniz varsınız aslında, bir iletişim yok yani. Türkiye ile, ailenizle, arkadaşlarınızla bir iletişiminiz yok. Orada en dibi görüyorsunuz ve birlikte görüyorsunuz. Onun için oradaki arkadaşlıklar yani insanın hayatına çok farklı şeyler katan arkadaşlıklar. Hani hiçbir zaman unutmayacağım şeyler. Hani zaten de muhtemelen, yani umuyorum hayatımızın sonuna kadar da görüşürüz diye düşünüyorum. Öyle. <laughs>
Survivor'a gitmeye nasıl karar verdin?
Şöyle, ben yıllardır Survivor'ı seyrediyorum zaten. Yani ailecek seyrediyoruz. Jimnastikçiyim. Survivor parkurları da çok ilgimi çekiyordu. Yani böyle tırmanıyorlar, iniyorlar, koşuyorlar, zıplıyorlar, atışlar var. Çok ilgimi çekiyordu. Böyle babama söylemiştim bunu daha çok küçükken. Böyle bir hani nereye gidiyorsun olmuştu. Sonra yıllar geçti, geçti ve başvurdum. Daha önce gidenlere göre yaşım biraz daha küçüktü ama yine de hani sorun yaşamadım. Gitmek istedim. Bir de şöyle bir durum var. İlk başvurumdu benim. İlk başvurumda gidebileceğimi çok düşünmüyordum. Ama oldu. Çok da mutluyum. Böylelikle bir serüveni başlatmış oldum.
Seçildiğin anı düşün. Nasıl hissettin?
Şimdi biz uzun süre tabii seçmelere gittik geldik, elemelere gittik geldik. Artık son seçme, hatta gece de geç bir saatteydi. Önce asil kadro açıklandı, gidecekler. Ben o asil kadro arasında yoktum. Yedeklerdeydim. Yedeklerde de azdım. En son açıklandı. Hani ben onun için aslında bu sene gidebileceğimi düşünmüyordum. Ama sonra orada konuştuk, hani şey dendi. Yedeklerin bir gitme sırası yok. Hani son açıklandı ama ilk de gidebilirsin. 2'de, 3'te, 4'te hani. Bu tabii içimde bir ümit oluşturdu ama yine de ben çok böyle gideceğimi düşünmüyordum aslında. Ama oraya yedek olarak seçilmek bile gerçekten harika bir duygu. Çünkü Survivor'a başvuran yüz binlerce insan var. Hani asil de seçilmek çok güzel tabii ki ama yedek, hani oraya gitme imkanının olması herhangi bir şekilde mükemmel bir duygu. Çok heyecanlandım tabii, böyle hani elim ayağım titriyordu. Daha sonra Mersin'de Türkiye Şampiyonası vardı bir hafta sonra. Mart ayının başında. Ondan tam bir hafta önce bir pazar günü antrenmana gitmek için uyandım. Kahvaltı ederken Acun Medya'dan arandım. Gidiyorsun, gece uçacaksın diye. Şok oldum, hani evde o sırada <laughs> babam vardı. Ben mutfaktaydım, babam salondaydı. Böyle salona gittim. Babamın anlatımına göre bembeyaz olmuşum zaten. Çünkü hani kaç kişinin hayatına gece 12'de Dominik'e uçacaksın diye haber gelir. Böyle bembeyaz oldum. Birileriyle paylaşmamız da yasak. Hani çünkü yedeklerden gittiğimiz için bir nevi gizli gidiyoruz. Hani sadece aileme söyleyebildim. Bir de çok yakın iki arkadaşıma. Ama yine de çok güzeldi. Hani çok kısa sürede hani böyle 12 saat içinde oraya uçacak olmak biraz stresliydi tabii. Hani çünkü doğru düzgün ailemle vedalaşamadım, arkadaşlarımla vedalaşamadım, söyleyemedim bile. Hani böyle hemen çanta hazırladım falan derken bir anda Dominik'e uçtuk.
Seni orada en çok zorlayan şey fiziksel ya da mental olarak neydi?
Ya orası gerçekten çok zor bir yarışma. Hani böyle sürekli soruyorlar, tekrar gitmek ister misin? Bence herkes tekrar gitmek ister. Ama önemli olan şu, o gitme kararı aldığınızda ya da sana hani gelir misin dendiğinde Hem fiziksel hem mental olarak hazır olup olmadığınız. Sadece fiziksel olarak hazır olmak hiçbir şeye yetmiyor. Aynı şekilde sadece mental olarak hazır olmak da. Fiziksel olarak beni zorlayan taraflar vardı tabii. Hani boyumun kısa olması bazı yerlerle avantajımken bazı yerlerde dezavantajım oldu. Özellikle kum torbası atışlarında hiç sevmiyordum, hiç hoşlanmıyordum. Yani kol kuvvetinden kaynaklı olduğu için. Ama mental olarak başlarda çok zorlandım. İlk gittiğim 2-3 hafta özellikle yatak ödülü kazandığımızda benim için çok zor geçti. Yani çünkü yatağa yattığınızda aklım hemen buraya kayıyordu. Hani kendi odamda, kendi evimdeymiş gibi. Hemen ailemi, arkadaşlarımı düşünüyordum. Daha sonra hani orada bizim başımızda sürekli bulunan kişiler var. Röportajlarımızı yapan falan. Onlardan biriyle bir konuşma gerçekleştirdim. Ondan sonra psikolojik olarak çok rahatladım aslında. Yani bana o güveni verdi. Hani döndüğünde ailen aynı şekilde seni bekliyor olacak diye. Oradan sonrasında psikolojik olarak çok rahatladım. Zaten Survivor'ım ondan sonra daha da güzel, daha da başarılı geçmeye başladı.
Keşke şunu şöyle yapmasaydım, şurada şunu söylememiş olsaydım falan dediğim bir olay oldu mu?
Aslında o da olmadı. Bunu bana yine sormuşlardı ama yok yani öyle bir olay benim için. Ama hani benim keşke dediğim bir durum yok. Hani iyi ki de yapmışım. Ne yaptıysam. Ne yapayım yani? O an demek ki öyle yapmak istemişim, öyle yapmışım. Yapacak bir şey yok.
Survivor'a gitmeden önce peki adayla alakalı beklentilerin neydi? Orada ne yaşayacağını düşünerek başvurdun ve hani ilk başvurunda işte seçileceğini düşünmüş müydün?
Survivor'a gitmeden önce bu kadar zor olduğunu asla düşünmüyordum aslında. Yani televizyonda izlerken mesela atış yapan bir yarışmacı yapamadığında ya bunu mu yapamadın diyenlerdendim ben de. Ya da böyle çok özlediklerini söylediklerinde sürekli hani zaten bunu bilerek gidiyordunuz. Hani özleyeceğinizi biliyordunuz, iletişim kurmayacağınızı biliyordunuz. Niye gittiniz o zaman diyenlerdendim. Ama hiç öyle olmuyormuş. Beklediğimden çok daha zor bir yarışmaydı Survivor, ada hayatı. Yani aslında yerde yatmak çok etkilemedi. Açlık zordu, o da çok etkilemedi ama o özlem kısmı gerçekten çok zordu. Yani hiç iletişim yok çünkü orada, sıfır iletişim. Hani sadece ödül kazanırsanız o çok zorladı beni. Ama izlenilenden, o parkurlarda görünenden atışlar çok daha zor. Gerçekten o atış yapılmıyormuş. Gerçekten orada olunca.
Keşke gelmeseydim buraya dediğin bir an oldu mu Survivor'dayken? Olduysa ne zaman bunu?
Orada yaşarken her sabah kalktığımızda yerden kalkıyoruz. Pis bir şekilde kalkıyoruz. Pisliğin içinde kalkıyoruz. Onun için aslında her sabah bir böyle Aycan'la oturup düşünüyorduk. Hani biz buraya <laughs> neden geldik?
Hani neden buradayız? Çok pisiz, çok kötü durumdayız falan. Ama oradayken, şu an buradayken de orayı özlüyoruz. Hani evet oradayken tabii ki yani keşke demek değil de o pisliğin verdiği şeyden <laughs> dolayı böyle bir isyan gibi diyeyim. Ama öyle buraya döndükten sonra keşke gitmeseydim gibi bir cümle hiç kurmadım. Hatta iyi ki de gitmişim dedim.
Sizin orada yaşadıklarınız gerçekten olduğu gibi aktarılıyor mu?
Bizim orada yani herkes şeyi soruyor. Kamera arkasında da böyle mi? Biz ne izliyorsak kamera arkasında da bu mu? Kavgalarınız gerçek mi? Şöyle mi? Böyle mi? Biz orada ne yaşıyorsak kamera yokmuş gibi yaşıyoruz yani. Biz 24 saat aslında kayıt altındayız. Ama artık bir süre sonra bunu o kadar unutuyorsunuz ki hani bizim için kamera var ya da yok fark etmiyor. Ne yaşıyorsak tamamen onu görüyorsunuz. Kavgalar da gerçek, oyunlar da gerçek, o skorların hepsi gerçek. Oradaki tartışmalar, atışmalar, bunların hepsi gerçek. Hani bir kere gerçek olmasa biz hepimiz oyuncu insanlar değiliz. Bunu emin olun herkes anlardı gerçek olmayan şeyi. Üzülmediğim bir yerde üzül dese ya da sevinmediğim bir yerde sevin dese ben bunu zaten yapamam. Ya bunun yapmacıklığını zaten herkes anlar. Onun için ne izliyorsanız tamamen her şey olduğu gibi, yani biz ne yaşıyorsak olduğu gibi size aktarılıyor.
Peki seçim süreci nasıldı? Yani seçim sürecini biraz anlatabilir misin? Sizi bir dayanıklılık testi vesaire bir şeylere sokuyorlar mı?
Evet.
Ondan bahseder misin? Ve hani bu süreç esnasında seçilene kadar ya herhalde yapamayacağım, vazgeçsem mi falan dediğim bir vakit oldu mu?
Bayağı fazla seçmeden geçiyoruz bu arada. Hani seçilmek aslında hiç kolay değil. 8-9 tane belki sayamadığım daha fazla seçmeden geçiyoruz. Bunların çoğu sözlü şekilde yüz yüze yapılan seçmeler oldu. Efor testine girdik. Efor testi, hani ben aslında jimnastikçiyim, antrenmanlıyım ama zordu gerçekten. Hani zorlandım. Ama iyi bir süre yaptım. Onun için hani parkurlarda sıkıntı yaşayacağımı çok düşünmüyordum ama seçmeler çok heyecanlıydı gerçekten. Hani ilk yılında da başvurup seçildiğim için de ayrıca mutluyum.
Yolda giderken neler hissettin peki? <laughs> Yani yoldaki atmosfer mesela nasıl?
Biz zaten Yunus Emre, Gizem, Berkan ve ben birlikte gittik. Onlarla birlikte gitmiş olmak biraz daha rahatlattı beni. Hani tek başıma gitseydim eğer çok stresli olurdum, çok sıkıntılı olurdum. Ben hala giderken böyle Survivor'a yarışmaya gidiyormuş gibi hissetmedim. Yani çok stresliydim, inanamadım yani böyle bir şey olacağına. İndik Domini'ye, diyorum ki geldik, yarışacağız, yarışa gireceğiz. Ama hala inanamıyorum. Hatta oradayken bile böyle bazen seremonide şeyi düşünüyordum. Vay be diyordum, hani böyle şu an Dominik'te yarışıyorum, yarışmacıyım. Çok heyecanlıydı. Tabii biraz stresliydi ama adaya ayak basana kadar geldiğime, yani yarışmaya gireceğime inanamadım. Telefonum elimdeydi, hani gidene kadar, Dominik'e kadar telefonumuz elimizdeydi. Hani ailemize haber veriyorduk, ediyorduk. Telefonları da aldılar. Dedim evet Burçe, Survivor burada başlıyor. <laughs> Zordu ama güzel ve heyecanlıydı.
Çekim ekibi size hiç müdahale ediyor mu?
Şöyle, hani bize hiçbir şekilde ekipten bir müdahale gelmiyor. Hani biz ne yaşıyorsak, dediğim gibi hani kavga da ediyorsak, seviniyorsak da, üzülüyorsak da her şey ne biz ne hissediyorsak, ne yaşıyorsak tamamen öyle aktarılıyor. Yani bizi orada karışan eden, şunu yap, buraya otur, buraya gel diyen ya da bunu söyle diyen kimse yok. Zaten öyle olsa dediğim gibi bir doğallığı kalmazdı, belli olurdu. Hani onun için biz orada neysek, size yayınlanan neyse onu izliyorsunuz yani hani. Neyse o size geliyor.
Çekimlere Covid öncesi başladınız. Durum patlak verince sizin için ne gibi önlemler aldılar? Oradaki adadaki hayatınızı nasıl değiştirdi? Pek yansıdı mı televizyona yaşadığınız o değişimler? Ondan biraz bahseder misin?
Dominik'e uçarken, yani ilk giderken Türkiye'ye girmemişti, daha gelmemişti diyeyim. Tabii okyanus kenarındayız, deniz kenarındayız sürekli. Orayı çok seviyoruz. Bir de kamp dediğimiz bir yer var o nehir kenarında sizin sürekli izlediğiniz. Biz haftada bir gün o kampta kalıyorduk. Orada da yani kalmaktan nefret ediyorduk, öyle söyleyeyim. Yani kimse orada kalmak istemiyordu. Hadi diyorduk sabah olsun bir an önce şuradan çıkıp gidelim. Çünkü deniz kenarında geniş bir alandasınız, ferah bir alandasınız. Hani denizi görmek bile insanı rahatlatıyor ama orada nehir yeşil akıyor. Bir kere kasvetli bir havası var, böyle karanlık, hani güneş çıksa bile nehir kenarı, kamp dediğimiz yer hep karanlık. Hani orada kalmaktan nefret ediyorduk, yani hiç sevmiyorduk, öyle söyleyeyim. Ama ondan sonra bir gün yine o deniz kenarında ada diyoruz. Hani adadan çıktık, oyuna gittik. Son çıkışımızmış, bilmiyorduk tabii biz. Sonra 2-3 gün böyle arka arkaya bu kampta kalmaya başladık. Kampta kalmaya başladık. Hani oyunlar var, geliyoruz gidiyoruz diye hani çok şey yapmadık, sorgulamadık. Böyle bir ihtimal hiç aklımıza bile gelmiyor. Ondan sonra bir gün konsey yaptığımız alana gittik. Konseye girdik. Hani biz konsey çekeceğiz zannediyoruz. Girdik. Acun abi geldi. İşte dedi böyle böyle bu bir acil durum konseyi. Zaten hepimiz böyle şok olduk. Hani benim ilk düşündüğüm şey, dedim herhalde Büyük İstanbul depremi oldu. Her yer yıkıldı. Yani o anı anlatamıyorum bile. Hani gerçekten kalbim ağzımda atıyordu. Hani çünkü bir iletişim yok. Ailenizden haber alamıyorsunuz. Sevdikleriniz, arkadaşlarınız. Ülke çok kötü bir durumdaymış. Yani herkes evlerindeymiş. Biz bunları orada bu kadar kötü olduğunu hayal bile edemiyorduk. Acun abi açıkladı bunu. Biz tabii şok olduk. Hani sonra ama Şöyle söyleyeyim. Orada Acun Medya ekibine gerçekten çok teşekkür ederiz. Acun abiye de çok teşekkür ederiz. Çünkü ailelerimizin sağlıklı olduğunu söyledi ve herhangi bir sorun olursa hemen bize ileteceklerini söyledi. Ve bize orada çok büyük bir güven verdiler aslında. Yani biz gerçekten, yani daha doğrusu ben kendi adıma söyleyeyim, hani şeye inandım. Tamam dedim, benim ailem iyi ve benim ailemin bir şey olursa ben öğrenirim. Hani onun için rahatladım aslında bir nevi. Çünkü o güveni bize verdiklerini düşünüyorum. Yani bana verdiler en azından. Bence diğer yarışmacılar için de böyle. Çünkü eğer o güven olmasaydı orada yarışmak imkansız olurdu bizim için. Hani çünkü bilmiyorsunuz aileniz ne durumda, arkadaşlarınız ne durumda. Hani o güvenden dolayı çok sıkıntı yaşamadım. 3-4 gün sonra hani böyle normal ada yaşantıma döndüm. Ama o olmasaydı çok zorlardı. Yani muhtemelen zaten yarışmaya psikolojik anlamda devam edemezdik. Yani benim anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi sizden böyle sorular istedim. Onlardan seçtik biraz. Onları cevaplayacağım.
Tekrar gitmek ister misin? Ya da bu ekiple mi gitmek istersin sadece?
Bunu demin de aslında bir nevi cevapladım. Tabii ki gitmek isterim ama o anki hem fiziksel hem mental durumuma bağlı olarak. Ve hani tabii ki aynı ekiple gitmeyi çok isterim imkanım olsa. Orada Aycan'ın ve Sercan'ın, yani bizim üçümüzün dostluğu bana Survivor'ı daha da kolaylaştırdı. Hani özellikle Aycan'ın. Ama evet, bence her Survivor yarışmacısı tekrar orada bulunmak ister.
Sana göre eğer Survivor'a giden ilk kadroda olsaydın neler değişirdi?
Oo evet, bu güzel bir soru. Survivor'a giden ilk kadroda olmak isterdim doğrusu. Aslında Survivor'a giden ilk kadro oranın gerçekten bize göre biraz daha zorluğunu çekmiş olan kadro. Çünkü hani daha kimse birbirini tanımadan oraya gidiyor. Hiçbir şey yok, baraka, o bu, yani hiçbir şey yok. Direkt oyuna çıkıyorsun. Biz gittiğimizde düzen biraz daha oturmuş oluyor. Yani hani baraka var, kim nerede yatıyor, ne yapıyor, hani erzak kazanırsak nasıl paylaşılıyor, nasıl yapılıyor, kim neyi yapıyor, kimin ne işi var. Hani bunların hazır olması iyi avantaj ama dediğim gibi sonradan gitmek, hani bir kere ne olursa olsun, hani dediğim gibi takım beni çok iyi sahiplendi, içine aldı. Ama ne olursa olsun onlar önceden tanışmıştı. Yani bir takım şeyleri vardı. Bu ufak bir dezavantaj. Yani parkurlara biraz daha geç adapte oluyorsunuz. Bu da bir dezavantaj. Ama ilk takımda gitmek evet bence farklı olurdu benim için.
Orada en çok canının istediği yemek neydi?
Ben aslında evet sporcuyum, evet sağlıklı besleniyorum, düzenli besleniyorum ama ben bir Nutella aşığı, Nutella canavarı, Nutella hayranıyım. Bu çikolata partisi de aslında öyle çıktı. Hani ben sürekli çikolata, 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 çikolata diye. Sercan dedi ki tamam dedi kızlar, hani ben size dönünce bir çikolata partisi yapacağız. Bir sürü sınırsız çikolata yiyeceksiniz. Hani orada bir nevi motivasyon olması içindi bize. Ama burada bayağı böyle yapmamızı gerçekten isteyenler ve bekleyenler var. Ama onu unutmadık. Hatta konuştuk da yakında yapacağız. Ama dediğim gibi canımın en çok çektiği ve zaten elenir elenmez yediğim şey de Nutella'ydı. Böyle en büyük kavanozu yaklaşık 2 günde falan bitirdim.
Aycan'la en eğlendiğiniz anı anlatsana.
Aycan'la en eğlendiğimiz an, yani aslında Aycan'la sürekli çok eğleniyorduk. Şöyleydi, biz Aycan'la kampta zaten yerde hep yan yana yatıyorduk. Malikane ödülünü kazandık, gittik, herkes tek kalıyordu. Biz yine Aycan'la birlikte kaldık aynı odada. Sonra orman evine gidiyorduk. Herkes böyle tek tek yataklarda yatıyordu. Biz yine yatakları birleştirip yatıyorduk. Hani Aycan'la onun için aslında sürekli çok eğleniyorduk. Ama benim Aycan hakkında özellikle unutamadığım şey, biz her akşam böyle herkes farklı yerlere dağıldığında barakaya geçiyorduk yatmak için ve en az böyle 2 saat falan, yani tahminimce 2 saat falan sohbet muhabbet ediyorduk, dertleşiyorduk. Yani hayatımızdaki her şey hakkında konuşuyorduk. En eğlendiğim an bir sürü an ama kesinlikle bu sohbet ve muhabbetlerimizi unutamadım. Hatta yani unutmayacağım da. Hatta birlikte tatile gittiğimizde de yaptık aynısını. Böyle odada otururken başladık sohbet etmeye bir anda. Çok rahatlatıyor insanı yani, böyle güzel, çok özel anlardı, güzel anlardı. Seviyorum onu.
Kameralar çekmediğinde neler yapıyordun?
Aslında dediğim gibi kameralar çekmediğinde diye bir şey yok. Çünkü bizim orada böyle bir tane VTR kameramız vardı. Bir dönen güvenlik kamerası gibi 24 saat kayıt altındaydı. Yani biz 24 saat çekimdeydik aslında. Ama oyun olmadığında ne yapıyorduk derseniz, oyun olmadığında tam olarak can sıkıntısından patlıyorduk. Çünkü yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ya yatıyorduk, uyuyorduk, uyumaya çalışıyorduk. Ya nehire giriyorduk, hani en azından bir uğraş olsun diye. Ya da böyle yürüyüp duruyorduk, sohbet muhabbet ediyorduk. Başka ya da sıkıldıkça Hindistan cevizi falan kırıyorduk yani. Bu. Yapacak hiçbir şey yok yani. Böyle oturduğunuzu düşünün sadece.
Yarışmada sana en yakın olan kişi kimdi?
Tüm takım çok iyiydik ama benim için Aycan'la Sercan çok yakındı. Ama en en yakın olduğum kim derseniz Aycan'dı. Hani normal olarak sürekli sohbet, dertleşme, sırdaşlık. Hani biz Aycan'la gerçekten orada yoldaş olduk. Zaten elendiğimde de en çok üzüldüğüm şey aslında bir nevi Aycan'ı bırakıyor olmaktı. Çünkü biz birbirimize çok moral veriyorduk, çok motivasyon oluyorduk. Hani elendiğimde böyle onu yarı yolda bırakmış gibi hissettim. Zaten hani Aycan'ı ağlarken görünce elendiğimde ben de ağlamaya başladım. Yoksa hani elendiğim için evet üzgündüm ama böyle hani ağlayacak kadar değildi. Ama baktım o <laughs> ağlıyor, ben de dayanamadım onun ağlamasına. Onun için en yakınım Aycan'dı.
Performansın ilk gittiğin zaman ve elendiğin zaman hiç fark olduğunu hissediyor musun?
Performansım ilk gittiğimde şöyle, ilk gün gittiğimde sayı kaybetmiştim. Daha sonra çıktığımız oyunlarda sayı almaya başladım. Ama sonlara doğru hani normal olarak hani kim gitse parkurlara, atışlara alışmaya başladık. Onun için performansım ilerlemişti. Yani daha doğrusu Takım bu yönde söylüyordu. Hep hani performansımın ilerlediğini söylüyorlardı. Onun için tabii ki fark vardı.
Survivor'da en çok sevdiğin ödül yemeği hangisiydi?
Aslında o malikaneye gidip annelerimizin söylediği yemekleri yemek çok güzeldi. Ama sanırım en çok sevdiğim bireysel sembol finalini kazananı orman evine gidip yani takımca lahmacun yiyeceklerdi. Orada da bayrak yarışına Ersin abiyle çıkıp takımı orman evine götürmüştük. Orada da lahmacun yemiştik. O lahmacunun tadı hala damağımda. En güzeli oydu.
En çok zorlandığın parkur hangisi?
En çok sevdiğim parkur bizim de kendi aramızda hamster parkuru dediğimiz böyle şey parkuruydu. Başlıyoruz, topu yuvarlıyoruz, yukarı tırmanıyoruz, böyle yuvarlaklar arasından geçip tekrar inip çarkı çeviriyoruz. Hamster parkuru diyorduk ona ve en sevdiğim parkur oydu. Yani çok rahat böyle çıkıp geçiyordum. En zorlandığım parkur da sanırım, zorlandığım değil de hani en sevmediğim parkur şu kaydırakla havuza girdiğimiz parkurdu. Çünkü ben lens kullanıyordum yarışma sırasında da ve havuza girdiğim parkurlarda suyun altında gözümü açamıyordum lensimin çıkma ihtimaline karşı. Ve hani havuzlu parkurlardan pek hoşlanmıyordum bundan dolayı. O kaydırakla da girince böyle bir anda gözün kapalı çıkıp yüzmeye çalışırken böyle feleğim şaşırıyordu. O parkuru pek sevmiyordum.
Herkesle olan güzel bir anını anlatır mısın?
Şimdi aslında en güzel iki anı çok seviyorum. Bir tanesi Malikane oyununun son sayısına çıkacaktım. Oyun 9-6 idi. Ersin abi ve Elif abla çıkacaklardı oyuna. Önce Elif abla çıktı, 9-7 oldu. Sonra biz hani diyoruz ki Ersin abi kesin alır çünkü atışları harikaydı. Ersin abi oyunu kaybetti, 9-8 oldu oyun. Son oyuna ben çıkacağım. Kaybedersem 9-9 olacak, bayrağa gidecek ve bayrakta böyle yarışacak halimiz kalmamış artık. Sayıyı almak zorundayım. Sayıyı alırsam final sayısı olacak, malikaneye gideceğiz ve biz o oyunun başında çok kötüydük. Hem psikolojik olarak hem moralmen, yani yarışacak halimiz yoktu. Hani zaten herkes fark etmiş, ödül açıklandığında gönüllüler takımı coşuyor ediyor. Biz sadece böyle alkışlıyoruz, bugüne mi denk geldi bu ödül falan diye. Her neyse o oyuna çıktım. Çıkarken böyle tabii hafif stresliydim. O oyuna çıktım, son sayıyı aldım. Yani o anı unutamıyorum hiçbir şekilde. Çünkü çok güzeldi. İlk malikane ödülüydü ve malikanenin son sayısını almış oldum. Böyle takımca çok sevindik. Bir de diğer unutamadığım anım da demin söylediğim gibi bireysel sembolü kazandığım oyun. Bayrak yarışına Ersin abiyle çıkmıştık. Ersin abi çok iyi gelmişti, bana çak yapmıştı ve ben de atışlarda böyle normalde daha çabuk attığım atışı o an atamamıştım ama bir şekilde kazandık. Yani attım ve kazandık. Kaybetsem çok sorumlu hissederdim kendimi. Hani hiçbir zaman bana neden kaybettin, niye atamadın, nasıl atamadın demediler. Hani ben onun için de takımımı çok seviyorum.
Hiçbir zaman suçlamadılar, yargılamadılar. Yine yapmazlardı biliyorum ama kendimi kötü hissederdim. Takımı orman evine götürmek gerçekten harika bir duyguydu. Evet arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldik. Biraz olsun Survivor'la ilgili merakınızı giderebildiysem ne mutlu bana. Sorularınız için de çok teşekkür ederim. Eğer benim çekmemi istediğiniz video fikirleri varsa yorumlara bekliyorum. Aynı zamanda abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve de bildirimleri açarsanız da video attığım an görebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.